Kendine nasıl yeni bir hayat yaratırsın? Kendine, evet kendine yeni bir hayat nasıl hazırlarsın? Kafanda sürekli dönen sorulara, o içten içe kıpırdayan isteğe biraz kulak vermeye ne dersin? Belki senin için yeni bir başlangıç, yeni bir milat olur. Belki bir uyanış, belki de sadece bir hatırlayış. Şimdi gözlerini kapatabiliyorsan kapat ve kalbini aç. Derin bir nefes al. Çünkü bu senin, seninle olan yolculuğun. Kendine dönmenin, kendini yeniden keşfetmenin, kendini yeniden seçmenin yolculuğu. Kendine yeni bir hayat hazırlamak için ilk yapman gereken şey şu: durdurmak. Evet, önce durman gerekiyor. Koşturmayı, ertelemeyi, bahaneleri, iç sesini bastırmayı. Bir dur, nefes al, bir sakinleş. Çünkü hayat değişim için sana alan açamaz. Eğer sen hala aynı döngünün içinde dönüp duruyorsan, hayat senin için o döngüyü kırmayacak. Şimdi kendine sor. Ben gerçekten kimim? Ben ne istiyorum? Ama bu soruyu dışarı bakarak değil, içine bakarak sor. Ne annenin istediği hayat, ne toplumun dayattığı roller. Sen, sadece sen ne istiyorsun? Yeni bir hayat aslında yeniden kendin olma cesareti demek. Ya da hiç tanışmadığın kendinle tanışmak demek. Bazı şeyleri geride bırakmak zorunda kalacaksın. Belki bazı insanları, bazı alışkanlıkları. Ama bırakırken boşluk değil, özgürlük hissedeceksin. Ve o özgürlük seni yeni bir hayatın tohumlarıyla buluşturacak. Unutma, her hayat önce bir kararla başlar. Sen o kararı verdin mi? Kendine ben artık başka bir gerçeklik istiyorum dedin mi? Eğer henüz demediysen şimdi tam zamanı. Yeni hayat bir günde kurulmaz. Ama her gün bir tuğla koyarsın. Bugün bir niyet, yarın bir cesaret, ertesi gün bir adım. Belki de en önemli şey şu: kendine sadık kalmak. Ne olursa olsun, ne yaparsan yap, kendine sadık kalmak. Sen içindeki sesi duymaya devam et. O ses seni hep doğru yere götürür. Çünkü o ses senin özünden gelen, senin yapamadığın şeylerin sessiz çığlığıdır.
Yeni bir hayat hazırlamak sadece dış koşulları değiştirmek demek değil. Asıl mesele o hayatı yaşayabilecek enerjiye, inanca ve hazır oluşa gelmek. Yani önce içini değiştiriyorsun. İçin değiştiğinde dış dünya zaten peşinden geliyor. Her şey sırayla. Sen yeter ki niyet et.